Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, Sezgin Tanrıkulu, Pervin Buldan, e, H D P Milletvekili, e, Kadıköy Belediye Başkanı ile beraber e, Pervin Çakar e, isminde bir opera sanatçısının dinletisine gitti. Hiçbir sorun yok. E, opera sanatçısı e, birçok dilde e, aryalar seslendirdi. Hiçbir sorun yok. Kürtçe de seslendirdi. Hiçbir sorun yok. E, ama daha sonra e, bu kişinin ve dışarı çıkıldığındaki görüntü üzerine bir anda hani Pervin Buldan, Sezgin Tanrıkulu insana ne oluyor demeye başladı. Ve bir araştırma işte e, sanatçının e, içeride de Özgür Özel e, sanatçının elini öpüyor, teşekkür ediyor e, gösterisinden, sunumundan ötürü. Bunda da bir sıkıntı yok. E, ondan sonra insanlar araştırıyor. Yani Pervin Buldan, Sezgin Tanrıkulu, Özgür Özel ne oluyor? E, bir bakıyorlar ki işte sanatçı e, Kürtçe dillendirmekle ilgili birçok e, şey yapmış, paylaşımlarda bulunmuş. Hani sanki yasak varmış gibi, sanki bir problem varmış gibi orada da dillendirmiş, herhangi bir şey başına da gelmemiş. Gelmesini de istemeyiz tabii ki. E, ve işte Seyit Rıza heykelinin yanında fotoğrafı falan, daha önceki paylaşımlarında bunlar görülüyor vesaire ve bir e, tepki seli oluşuyor. Şimdi tepki gösterenlerden bir tanesi de benim. Neden? Şimdi hemen e, bir de romantik e, algı yöneticileri var. Efendim sanatçının elini öpmüş, ne var? Kim diyor ki sanatçının elini öptü diye kim kızıyor? Böyle bir şey mi var? Yok. Geç. Efendim neymiş? Kürtçe söyleyeyim, ne varmış? Kürtçe arya söyledi diye bir laf söyleyen mi var? Yok. Geç. Efendim neymiş? Barış, demokrasi, birbirimize yakınlaşma. Barış, demokrasi, birbirimize yakınlaşma. Açalım. Şimdi bir adım atalım, gidelim. Hani biz kendi e, düşüncelerimizden tavizler verelim. Bir yerlere doğru adım atalım. Ha burada e, gidip gitmemenin de bir önemi yok. Üst üste gelen davranış biçimleri artık hani e, hani kırk yılda bir gitmiş bir dinleti olmuş, orada bir Kürtçe arya sesler, hiçbir sorun değil. Ama bir gelen bir süreç ve simgesel isimler, simgesel durumlar ve göze sokma durumları olduğu zaman hop diyorsun. Kimse kimseyi enayi ve gerizekalı yerine koymaya çalışmasın. Herhangi bir anda, herhangi bir zamanda Özgür Özel kendi başına gidip bu aryayı dinleyebilirdi. Salonun içinde tesadüfen Pervin Buldan da olabilirdi. Ee, öyle bir dinleti dışarıda çıkıp merhabalaşabilirlerdi, çıkabilir. Hiçbir sorun yok. Ama sen bir şeyleri benim gözümün içine sokuyorsan burada bir problem vardır. Ben onu algılayabilirim. O kadar geri zekalı değilim. Sadece bir yerlere gelen insanlar akıllı da onlar ne derse bu millette salak da inanır diye bir şey yok kardeşim. Artık bu devir bitti. O yüzden zaten mesela Kemal Kılıçdaroğlu gitti.
Bundan sonra da bu süreçler on üç yıl on üç yıl olmayacak. Daha kısa olacak. Çünkü çağ hızlı ilerliyor. Sizden daha hızlı ilerliyor. Siz aynı yerde takılıp kalıyorsunuz. Çünkü kırk yıldır ben kırk yedi kırk sekiz yaşına geldim. Siyasete ilgi duyduğum çocukluk yaşlarımdan beri hala aynı ezber, aynı saçmalıklar devam ediyor. Aynı saçmalıklar. Bıktık artık, bıktık. Dünya hızla değişti. Artık bu saçmalıkları herkes aştı. Sizler de aşı verin artık bir zahmet. Şimdi e, bu romantik arkadaşlara söylüyorum. Mesela bir gün e, hani barış, demokrasi, kardeşlik, bir araya gelme falan hani ya bir gün Özgür Özel Pervin Buldan'ı bir davet etsin, Anıtkabir'e gidelim desin ya. Atatürk'ün sevdiği şarkıları çalan bir Cumhuriyet Senfoni Orkestrası konserine davet etsin Pervin Buldan'ı, beraber otursun. Hani bir kere de tersi olsun hani. Bak ayrım da yapmıyorum. Yani burada şimdi konuşurken de hani şöyle, ben kimseyi ayırmıyorum. Ama bir kere de hani Pervin Buldan bir adım atsın mesela isim olarak. Ya bir gün Sezgin Tanrıkulu Anıtkabir'de yürüsün ya. Hani sen genel başkansın Özgür Özel, genel başkansın ya. Hadi Pervin Buldan'ı davet ettin gelmedi. Ya Sezgin Tanrıkulu ya hadi gel de Sezgin ya. Bir Anıtkabir'e gidiyoruz de ya. Bir gün orada bir fotoğraf ver. yirmi sekiz Şubat davasından yargılanan paşaları bir ziyaret et falan. Ya bir gün onu gündem et falan. Yok. Niye? Onu yapar faşist diyorlar. Kim diyor kardeşim? Niye boyun eğiyorsun? Bana ben sana bölücü diyormuşum. Bana boyun eğmeyecekmişsin. Sana faşist diyene de boyun eğme. Hadi o yüreği göster. Ya bir kere de elinde Türk bayrağıyla Atatürkçüyüz kardeşim de, Türk millet ne mutlu Türk'üm diyene de. Korkuyor musun? Niye? Faşist derler diye mi? Ama bölücü derler diye korkmuyorsun. Diyorsun ki kardeşim işte demokrasi insan hakkı bölücü. Ne demek ya? Diyebiliyorsun. Öbüründe de. Burası Cumhuriyet Halk Partisi. Buradaki herkes Mustafa Kemal Atatürk'le gurur duyar. Buradaki herkes ne mutlu Türk'üm diyene der. Buradaki herkes bu milletin adına Türk milleti der. Hiçbir etnik kökendeki insanın etnik kimliğini, ismini, mezhebini, inancını, dilini ayırt etmeden, hor görmeden hepsini bir olarak görür ama bu milletin adına Türk milleti der. De diyemiyorsan bırakıp gidersin. Burada Cumhuriyet Halk Partisi'nde herkes Türk bayrağıyla Türk olmakta gurur duyar. Bu ülkenin üniter yapısıyla gurur duyar. Ankara'nın başkent olmasıyla gurur duyar. Bunlarla ilgili herhangi birinin Bir dur noktası varsa çıkar gider. Kendine yakın olduğu, yakın hissettiği partiye çıkar gider. Efendim işte C H P sol bir parti ama falan gibi bir... Ya arkadaş, etnik milliyetçiliğin solda yeri meri yok kardeşim. Karl Marx Prusya kökenli bir adamdı. İngiltere'de yaşadı. İngiliz bir insanla beraber çalışmalar yaptı falan. Ne ben Prusyalıyım dedi, ne Almanım dedi, ne dünyadaki Almanlar Prusyalılar birleşin dedi, ne Ruslar birleşin dedi, ne İngilizler birleşin dedi. Dünyanın bütün işçileri birleşin dedi. Anladın mı? Bunları öğren. Bir başka nokta, siyaset artık şu Can Atalay, e, Hrant Dink, e, işte e, Sezgin Tanrıkulu ekibiyle yürütülecek bir iş değil. Sen Cumhuriyet Halk Partisi'sin. Bak bu konular önemsizdir, bunlara değinme ya da bunları işte senin baktığın açıdan bakmıyor falan değilim. Ama konuları özelinde tartışacaksın. Mesela bugün şu andaki gündemde Anayasa Mahkemesi ile Yargıtay Mahkemesi arasındaki bir tartışma insanların gündeminde var mı? Yok. Sen neyi dile getiriyorsun? Sürekli Can Atalay ismini dile getiriyorsun. Peki Can Atalay ismini dile getiriyorsun da herhangi bir A K P'li, Recep Tayyip Erdoğan, sen Can Atalay deyince rahatsız oluyor mu? Sen Can Atalay deyince herhangi bir A K P'li, aa dur ya Can Atalay dedi, tamam ben de C H P'liyim diyor mu? Yani herhangi bir şekilde kafası bulanıyor mu? Hayır. Peki senin onu ikna etmen için ne yapman gerekiyor? Senin bu yargıdaki sorunla ilgili denetim mekanizması ile ilgili yargının bağımsızlığı, güçler ayrılığıyla ilgili fikirlerini kamuoyuna anlatıp kamuoyu yaratman gerekiyor. Kamuoyunda Can Atalay ismi, Can Atalay özgür bırakılsın değil. Yargı bağımsız olsun. Erkler bağımsızlığı olsun, güçler ayrılığı olsun. Kamuoyunda konuşulan, kulaklarda kalan bu olsun, bu. Çünkü bugün Can Atalay çıkar, yarın başka biri girer. Sen gidersin onu, işte bu çıksın. Ya yıllar geçiyor kardeşim. Sorunu çözmek için var ol. Sorunu çözmek için de sürekli gündemde tutman, kamuoyunda bir bilinç oluşturman gerekiyor. Anladın mı? Ama isimler bazında değil. İsim özelinde değil. Şimdi Doğu sorunlarıyla ilgili o insanların oyunu sen simgesel isimlerle alamazsın. Tamam mı? Alamazsın. Senin bütün hepimizin, bu ülkenin bütün değerleri, Cumhuriyet Halk Partisi bu ülkedeki bütün değerleri e, bir olarak görür. Vatandaşlık temelinde bir görür. Tamam mı? Türkiye'de Cumhuriyet Halk Partisi bütün seçmeni Türk seçmeni olarak görür ve bu seçmenlerden oy ister. Senin bu bütün bir şeyin temel sorunlarına indirgeyebilmen lazım olayı. Yani Herkesin eğitim sorunu var. Herkesin sağlık sorunu var. Doğuda daha fazla var. Bölgesel gelişmişlik farkları var. İşsizlik sorunu var. Sorun bu. Sen bu sorunlara ses olursan, sen bu sorunlara çözüm için bir umut olursan oy alırsın. kırk yıllık ezberleri, Amerika'nın sana verdiği ezberleri dile getirerek oy moy alamazsın. Alamazsın. Tamam. Şimdi gelelim e, işin bir başka boyutuna. Ha bu arada dersen ki işte Sezgin Tanrıkulu Diyarbakır'dan vekil seçildi ama kardeşim senin Cumhuriyet Halk Partisi'ni görmüyor ki kimse. Cumhuriyet Halk Partisi için Cumhuriyet Halk Partisi'nin fikirleri yönünde mi oy kullanıyor? Yani alalım A K P'den on tane adam Konya'ya dizelim kazansın. otuz dokuz tane Deva Gelecek Saadet koydu. Yani benden seçildi. Ne oldu ki? Ne oldu ki? Ben benimle aynı dünya görüşünü taşıyan insanlarla bir yere varırsam, onlar çoğalırsa güçlü olurum. Ben sırf benim etiketimi taşıyan bir insanı ama benimle aynı düşüncede olmayan bir insanı bir yere taşırsam ben güçlü olamam ki. Neyse, Özgür Bey, e, Cumhuriyet Halk Partisi değerlerine bağlı. Etrafınızda şu size kim akıl veriyorsa ondan uzaklaşıp her dönemin adamlarından sıyrıldığınız zaman artık bir umut olmuştunuz. Yani genel merkezdeki birçok ismi tanıyoruz, genel başkan yardımcılarını, ama en azından hani aşağıdan bir yukarıya gelip bir değişim, bir gençleşme olmuştu. İşte bunu yerel seçimlerde de görmek istiyoruz. Artık bu partinin insanlara bir sorunu anlatıp onun peşinde koşan, onu sürekli gündemde tutan, çözülmesi için mücadele eden bir noktada görmek istiyoruz. Bu ülkede Alevi, Sünni, Kürt, Laz, Çerkez, Boşnak, herkesin sorunu olan mesela Bağkur primi. Bunun peşinde koş. Niye yapılmadığını sorgula. Neden bu kadar gecikiyor? Neyin çalışması ya? dokuz bini yedi bin iki yüz yazacaksınız. Bu kadar basit de. Bak bugün televizyona Tayfun Kahraman'ın eşi çıktı. Kadın e, inanılmaz güzel bir şekilde eşinin e, haksızlığa uğradığını dile getirmiş. Bir video hazırlamış. Muhteşem bir şey. Ya isimlerden bağımsız. Ya bak, yani insanların sesi olman lazım. İnsanlar çırpınmamalı haklılığını duyurmak için. Sen onların o gücü olmalısın.
Ama isim bazında değil, davalar bazında. O insanlar diyebilmeli ki bak bu haklı davanın arkasında, yani şahıs bazında gitmek yerine bak çok güzel mesela onu sıkıştırıp ya kardeşim bu insan bak şunları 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 yapmış, şu şöyle şöyle konuşmuş. Peki bu insan nasıl böyle olur? O kadar güzel tanımlamış ki e, değerli eşi Tayfun Kahraman'ın. Yani onun üzerinde bile öğrenebileceğiniz çok şey var. Ya artık şu ezberlerden Allah rızası için kurtulalım ya. Artık şu siyaset Allah rızası için. Birilerinin abi şu belediye başkanı olsa, abi şu bizim şey meclis üyesi yapın. Ya lütfen şu insanlara bir defet. Defet. Şu belediyeymiş lafından artık kurtul. Ya lanet olsun şu belediyelere ya. Ya şu siyasetten şu belediye, şu belediyelerde inşaat lanet olsun, lanet olsun. Yeter.